Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bölümle karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte hmm, neyse, git. E, Fishing Simulator'da nasıl hızlı para kasılır? Bug değil. Sadece nasıl hızlı kasılacağını söylüyorum. Balık tutmak değil de başka bir şey mesela. Arkadaşlar nasıl? Bakın şu yay. Şey hmm, neydi bunun adı? Olta. Bu oltanın nasıl alacağıyla alakalı video gelecek. Ee, videoyu takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. O videoyu detaylı izlemeyi unutmayın. Bu videoyu da çok de tabi detaylı izlemeniz gerekiyor. Fakat öyle ayağım şu an bir şey yok arkadaşlar. Hemen binelim. Şimdi gideceğimiz konum bakın. Şuralarda eğer buraları açtıysanız buralarda balina çıkar arkadaşlar. Söyleyeyim, şu tarafta balina çıkar. Fakat bu tarafta köpek balığı çıkar. Tam ortalarına gidin abi. Benden demesi. Oyun gerçekten güzel arkadaşlar. Aşırı tavsiye ederim. Yani benim kod videoma ve başka kod videolarına bakmayı unutmayın. Yeni kodlar geldik. Yeni kodlar içinde e, bir yine eski kod videoma bayağı bir like gelmesi lazım. Bir, en azından bir yirmi like. En azından. Çok az çünkü. Tabii yeniyiz çünkü. Ya yeni değiliz ama ilk videolarımız bunlar. İlk on videomuz falan. Evet, bu arada arkadaşlar dört beş video birden atacağım. O yüzden düzenli olarak video gelmeyecek. Haberiniz olsun. Şimdi köpek balığı çekiyoruz arkamıza. Elimdeki iki yüz yirmi damage ile on beş milyon değerinde. Şimdi sen gel kanka. İt, it yazacak şimdi. Arkadaşlar şimdi siz buradan geldiniz. Öncelikle güzel bir bot alın. Canı çok olan arkadaşlar. Hızını önemsemeyin. Tabii hızını biraz önemseyin de. Hızını önemsemeyin arkadaşlar. Hızını arttırabilirsiniz. Canının çok olması dikkat edin. Mesela bu. Çok güzel. Ben canını da hızını da arttırdım arkadaşlar. Canını çok az arttırdım. Hızını arttırdım. Şu anda köpek balıkları, balina gibi şeyler bana yetişemiyor. Yine de gerçekten güzel arkadaşlar. Öncelikle şunları söyleyeceğim. Balina yüz elli vururken köpek balığı yüz vuruyor arkadaşlar. Balina ta şu tarafta, ta şu tarafta falan dolaşırken köpek balıkları bu gibi ortalarda dolaşıyor arkadaşlar. Çok kıyıya giderseniz peşinizden ayrılırlar. Çok kıyıda zaten bulamazsınız. Ortalardan kıyıya çekmeye çalışırsanız bir süre sonra yerdeki kum, yani zeminin zeminden giderler. Fakat siz gidemezsiniz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Evet, arıyorum. Arıyorum. Sadece arıyorum. Neyse arkadaşlar, bunları söylemeye gerek yok. Yorumları takip edeceğim arkadaşlar. Yorumları istediğinizi yazabilirsiniz. Roblox'la alakalı daha çok video için like atmayı tabii ki de unutmuyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.